Merhaba ANDROHACK izleyicileri, ben Oktay Mercan. Bugün sizlerle birlikte e, gördüğünüz gibi bir programa, program tanıyoruz, inceliyoruz daha doğrusu. <clears throat> Program e, Cinema F V beş programı. E, gayet hoşuma gitti. E, şimdi programdan biraz bahsedecek olursak, program birazcık e, profesyonel dayalı ama tam profesyonel değil. E, sinema olduğu için sadece video çekebiliyor. Bunun e, fotoğraf çekebilen uygulaması da var. O da ayrı bir uygulama. Onu da sonradan tanıtacağım. E, bilgisayarın bilgisayar kamerasıyla çekecektim. Bu görüntü çok iyi olmaz diye sizlere telefondan görüntü alıyorum. Onun için bazı ayarları gösteremeyeceğim. Yani e, <clears throat> dokunduğum yerler yine de belli olacak böyle ama e, şey olmayacak. Evet, görüntü bunu ulaştı, Allah kahretsin. Neyse. Ee, neden böyle yapıyor hiçbir fikrim yok. Ee, program ışıkta gerçekten çok detaylı bir e, görüntü çekme potansiyeline sahip. Ee, şöyle gözüküyor. Ben hemen ışığı veriyorum. Odaklamayı yapıyorum ve gördüğünüz gibi mis gibi bir e, video kalitesi yapıyor. Hani çok ayrıntılı çekiyor. Bu program hoşuma gitti onun için. E, şuradaki şu özelliğiyle e, sesimi kulaklıktan tekrar duyabiliyorum. Hani bu güzel bir özellik. Nasıl bir ses olduğunu kulaklığınız takılıyken öğrenebilirsiniz. Ee, buradan daha önceki çekilen fotoğraflara gidiyoruz. Buradan <clears throat> ışık ölçümü yapılabiliyor. Ee, buradan odaklıyorsunuz. Ee, işte odaklama modu A F'de kalsın genellikle. Ama mesela gülmeye odaklı bir odaklama yapabilirsiniz. Ya da işte o diğer fotoğraf makinelerinde olan odaklamaları da yapabilirsiniz. <clears throat> Beyaz dengesi var burada. Gördüğünüz gibi beyaz dengesini değiştirerek çeşitli e, şeyler, efektler elde edebiliyoruz. Ee, <clears throat> bu efekt bu efekt daha iyi. Bulutlu, çok fazla gri. Evet, şu pozlama gerçek olanağı sağlıyor. Hmm. Uzağa fazla <clears throat> almıyor. Ee, şuradan direkt elinizle de oynatabilirsiniz beyaz pozlama ölçeğini. Bu şekilde şöyle odaklasın. Ee, buradan kameranın ayarları var. Ee, <clears throat> Türkçe desteği var. Ee, video dosyası adı deseni buymuş. Ee, kamera seslerini aç. Kamera ses seviyesi orta, yüksek. <clears throat> Ses tuş, tuşları fonksiyonu. I S O'yu böyle ses tuşlarına e, bir şey ekleyebilirsiniz. Coğrafi etiketleme, konum bilgisi ekliyor. <clears throat> Ayarları sıfırla var. Buradan e, özel video ayarlarına girdiğiniz zaman <clears throat> formatı seçebiliyorsunuz. E, Rezolüsyonu, e, burada da videonun ölçeği var. Burada full olanı seçerseniz daha iyi olur. Ee, burada H iki yüz altmış dört M P E G dört var. Bir de otomatik cihazın orijinal kodeği ve M P E G dört Part iki basit profili var. Ee, burada tabii ki en iyi olan bu. <clears throat> Bunu ellemeyin. Videonun bitrate'i buradan, e, bitrate'ini ayarlayabilirsiniz ve böylece çok daha kaliteli videolar yapabilirsiniz. Ama bu bitrate yükseldikçe, e, şeyiniz de yükseliyor. E, yani yüksek bir hafıza kartı gerekiyor ve çok fazla <clears throat> hız istemeye başlıyor. Gördüğünüz gibi burada F P S'lerin nasıl, e, olduğunu anlatıyor. Mesela yirmi beş P A L, otuz N S C şeklinde, e, ayarlamalar yapılabiliyor. E, R G B kanalları parlak siyah beyazmış. Böyle ayarları falan var. E, bu kostüm ayarları bilmiyorsanız hiç kurcuklamayın. E, dahili mikrofon, video kamera, harici mikrofon, Bluetooth mikrofonu olarak seçebiliyorsunuz yani mikrofonunuzu. <clears throat> Ve sesin bitrate'ini de ayarlayabiliyorsunuz. Ses kanallarını da ayarlayabiliyorsunuz. Stereo olması daha iyidir bence. Ee, onun dışında parametre çubuğu, hmm, işte böyle ayarlar falan var. Yani bu ayarlara fazla girmeyeceğim artık. Buradan itibaren bırakacağım. Ee, buradan dil seç, seçebiliyoruz.
Yardım görüntülü hakkında kısmında e, Cinema F V beş <clears throat> görebiliyoruz. E, profesyonel video kayıt uygulaması. E, adı üstünde profesyonel. E, program bu şekilde. Işıkla birlikte çok güzel çekimler yapabiliyor. Çok ayrıntılı. E, biraz profesyonele dayanıyor. Ama telefonda ne kadar profesyonel olabilir orası tartışılır. Ee, buna bastığınız zaman kayıtı yapıyor. Ama ben kayıt yapmayacağım. Gördüğünüz gibi burada ayarlar var. <clears throat> Ee, program bu kadar. Bayağı güzel. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ee, ve Google Play Store'dan bulabilirsiniz. Uygulama ücretli. Bu kötü yanı ama profesyonel olmasına da dayayabilirsiniz. Ee, her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.